Ee, herkes gitti. Biz niye oturuyoruz hala?
Ay sen sürpriz için mi heyecanlanıyorsun?
<laughs> Bir yandan da ne güzel oturuyoruz ya. İnsan böyle her zaman bir araya gelemiyor değil mi?
Evet ya, evet oturalım, oturalım. Hatta sabaha kadar oturalım yani. Ben çok iyiyim böyle.
Kızım delirdin mi sen? Yorgunluktan ölüyoruz hepimiz yani. Saat gecenin ikisi olmuş.
Simoş, onları yalnız mı bırakayım?
Hadi gidelim, benim kafamda filler.
Ben seni bırakırım aşkım. Hadi. Hadi o zaman.
Ay bebişim ya, senin işi de doğru dürüst kutlayamadık bugün.
Şimdi Bülent her sabah erken kalkıyor. Bugün de çok yoruldu. Erkenden de restoranı açacaklar biliyorsun. O yüzden şimdi zaten... Ay zaten ben kırk gün kırk gece eğlence düzenleyeceğim. Sen ne diyorsun ya? Hadi başka zaman yaparız hadi.
Aa, kalkıyor musunuz?
Ee, ya siz kalın bari, ha? Hakan?
Ha.
O zaman şey yapalım. Ee, böyle hareketli bir müzik koyalım, <laughs> dans edelim falan bence. Parti bitmedi yani.
M- müzik çok iyi bir fikir değil bence. Çünkü yukarıda hasta bir teyze var da yani biraz sıkıntı olur.
Duyar prensesi. Ben de ortamın kadrolu şeytanı gibiyim. Tamam, tamam. <laughs> O zaman şey yapmayalım. Yapmayalım.
Ee, o zaman bir şey yapalım. Biz gidiverelim. Hadi bakalım. Bir şimdi Peluş'um öpüyorum. Evet. Öpüyorum. Çok teşekkür ederiz her şey için. Gel aşkım.
Ay, her şey için teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Hadi iyi akşamlar. Sağ olun.